Allah'ım sen bütün mahlukatına merhametli, bilhassa inanmış kullarına pek lütufkarsın. El açtık, kapına geldik. Sana dua ve niyazlarımızla yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul ederek bizleri af kapından geri çevirme Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bizleri Kur'an ile şereflendir. Kur'an'ın hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından koru. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet et. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört, hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et, yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt, annelerimizi bağışla, babalarımıza merhamet et, din ve dünya işlerimizi ıslah et, düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle, ailemizi, memleketimizi, mallarımızı her türlü afetlerden, hastalıklardan, terörden ve belalardan koru. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bize yardım et. Yüce Kur'an hürmetine Allah'ım.
Amin.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Mahyasızdır minareler, yağı de kehkeşansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Müslümanlıkla yoğrulan yoğurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız, vatansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Müslümanlıkla yoğrulan yoğurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Amin.
Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve hatmi şerifleri izzetinde kabul eyle.
Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevap ve evvela Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Diğer peygamberlerin, ashab-ı kiram ile tabi'in ruhlarına, dini İslam'a, ilimleriyle ve kılıçlarıyla hizmet eden alimlerle şehitlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Hayatta olan veya vefat etmiş olan annelerimizin, babalarımızın, akrabalarımızın, üzerimizde hakkı olan herkesin ve Müslüman olan herkesin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ey ihtiyaçları gideren, dualara icabet eden Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi, dualarımızı kabul et. Bizlere cennette komşu olmayı nasip eyle Allah'ım.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.